Top atma oyunu oynuyoruz. Oyunu.
Bugün Han'la ne yapacağız?
Top fırlatma oyunu yapacağız.
Hadi bakalım.
Ne böyle?
Hadi bakalım malzemeleri çıkartalım, sonra da tanıtalım hangi malzemeler var içinde diye.
Neden olsun?
Evet.
Bir var. Atladın mı?
Bir tane böyle uzun var, düz. Başka var mı bundan?
İki,
İkinci bir parça var. Başka hangi parçalar var Han? Göster bakalım.
üç,
Küçük bir parça var. Sonra küçük başka bir parça var.
dört, beş,
Bir tane böyle garip bir parça var. Bir tane de böyle garip bir parça var.
altı, altı, yedi, sekiz, top,
Evet. Bir tane böyle delikli bir top var. Kaç tane var top?
üç,
Üç tane. Sonra ne var?
pil kabı,
Pil, pil yatağı. Evet, pil kabı. Sonra tekerlek var.
tekerlek,
Başka?
motor,
Motor. Süper. Başka?
pil, bu ne?
Süper. Başka? Metal çubuk.
Metal çubuk var. Bir de ışık yandığı bir var.
Anahtar.
Anahtar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Uuu, felaket hızlı.
Garip garip sesler çıkarıyor. Yok. Bak sen sen bir şey yapma. Koyacaktık şunu. Sonraki deneyde görüşürüz.